Şu anda burada Roketsan'ın yeni yatırımının faaliyetlerini izlemek üzere Genel Müdürümüzle beraber tesislerde buluştuk. Burası Roketsan'ın önümüzdeki dönemde yapacağı, Türkiye'yi kritik teknolojilerde ve alanlarda bir adım öne çıkaracak çok ciddi bir yatırımın yapıldığı bir tesis. Burada şu anda mevcut çalışmalarının yanında Roketsan geleceğe dönük farklı teknolojilerdeki hem savunma sanayinde hem de farklı alanlardaki yatırımlarını gerçekleştirecek. Evet, 9500 dönümlük büyük bir arazide Kırıkkale'de bu yatırımı gerçekleştiriyorlar. Burada istihdam kapasiteleri binli rakamları geçecek. Çok ciddi bir istihdam olacak. Yatırım rakamları yıllara sari Türkiye'nin en büyük savunma sanayi yatırımlarını yakalamış olacak. Biliyorsunuz Roketsan Türkiye'yi özellikle savunma sanayinde, roket teknolojilerinde, farklı mühimmatlarda savunma sanayimizin göz bebeği firmalarından bir tanesi. İşte buradaki tesislerle hem kapasitesini arttıracak hem de tabii ki yeni çalışmalar yapacak. Kırıkkale bu dönemde savunma sanayi yatırımlarıyla adeta şahlanıyor. MKE burada, Roketsan burada, özel sektör firmalarımız bu dönemde çok ciddi yatırımlar yapıyor. Kırıkkale'ye kazandırdığımız silah OSB'nin yanında özellikle kamu arazilerini de güçlü firmalarımıza tahsis ederek burada ciddi yatırımlar yapıyoruz. Tabii Kırıkkale'nin konumu, Ankara'ya yakınlığı ve ciddi ulaşım akslarıyla Kırıkkale'yi adeta Türkiye'nin kalbine oturtmamız sayesinde bu yatırımlar burada devam edecek. Özel sektörle, Savunma Sanayi Başkanlığımızın firmalarıyla biz Kırıkkale'ye yatırım yapmaya devam edeceğiz. Özel sektör firmalarımızın burada dolum tesislerinden farklı üretim alanlarına kadar çok ciddi yeni yatırımları olacak. Biz Türkiye'yi katma değerli üretimle kalkındırmanın derdindeyiz. Türkiye'yi üretimle kendi kendine yetebilen bir ülke yapmanın derdindeyiz. Bu manada da Kırıkkale'nin ülkemize ve ülkemizin ekonomisine verdiği katkı çok önemli. Ben hem Kırıkkaleli hemşerilerimize, sayın valimize, vekillerimize, belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Gerek bu yatırımın buraya kazandırılması ile ilgili, gerek diğer yatırımların Kırıkkale'ye kazandırılması ile ilgili çok ciddi destekleri oldu. Murat Bey de tabii bu alanı özellikle seçtiler. Kendi yatırımlarına en uygun alanlardan bir tanesiydi. Kendilerini de böyle ciddi bir yatırımı memlekete kazandırdıkları için gerçekten teşekkür ediyoruz. Tabii Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak Biz bütün sektörleri olduğu gibi savunma sanayini de destekliyoruz. Bu yatırıma da ciddi teşvikler verdik, teşvik belgeleri düzenledik. Bu sayede bu yatırımların önünü açmış olduk. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Teşekkür ediyoruz Sayın Bakanım. Sağ olun. İnşallah bu bölgede ülkemiz için çok faydalı, çok yararlı teknolojileri geliştireceğimiz, hem ekonomiye çok ciddi katkısı olan hem de teknolojik anlamda Türkiye'yi ön plana çıkaracak çalışmaları tamamlayacağımız alan olacak. İnşallah memleketimize, milletimize, devletimize hayırlı uğurlu olur.
Burada tabii hummalı bir çalışma var.
Tabii, tabii.
Ne zaman bu tesisleri açıyoruz?
Bu tesisleri aslında 2024'ün ortasına kadar tamamen bitirmiş olacağız ama 2023 Mart ayından itibaren biz burada Roketsan olarak mühendislik çalışmalarımıza başlayacağız. Bir kısmını açıp faaliyete geçireceğiz. Ama peyderpey üzerine koya koya tesislerin kapasitesi 2024 yılının ortasına inşallah tamamlamış.
Bak kamera var burada. 2023 Mart'ta başlıyorsun.
Mart'ta çalışmalara başlayacağız Sayın Bakan.
Bak kayıtlar burada. Kontrol ederiz.
Tabii ki Sayın Bakan.
Peki ilk etapta kaç kişi çalışacak bu bölgede?
İlk etapta Sayın Bakanım aslında burada binlerle ifade edeceğimiz bir istihdam oluşturulacak. İlk etapta hayata geçireceğimiz altyapıların yapısına göre özellikle Kırıkkale başta olmak üzere bölgeden bir istihdam yapmayı planlıyoruz inşallah.
İnşallah. Arka tarafa gelelim.